Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız?
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi öncelikle sizi bir tanıtalım şöyle ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Sektöre girişim ilk önce Sinop Boyabat 1984 doğumlu.
Evet.
İsmim Mustafa Halıcı.
Hı hı.
15 yıldır bu işte uğraşıyoruz. Oto yıkamayla başladım.
Evet.
Son 4 yıldır da EBRU Halı Yıkama olarak hizmet vermeye devam ediyoruz.
Gayet güzel. Soyadınız da güzel. Halıcı.
Aynen, zaten oradan esinlendik.
Biraz da evet, mesleğiniz soyadınıza da yatkın olduğu için biraz da oradan esinlenerek bu işe de girdiniz ama siz önce gidip bir araştırma mı yaptınız?
Aynen.
Bu iş nasıl yapılıyor? Halı nasıl yıkanır?
Tabii ki gittim Ankara'da bu işlerin profesyonel yapanlardan öncelikle detaylı bilgilerini aldım.
Detaylı bilgiler aldınız. Hı hı.
Zaten 15 yıldır halıcı oto yıkama olarak Boyabat'ta hizmet vermekteyim.
Evet.
Söylediler işte kızımın ismi olan Ebru'yu da EBRU Halı Yıkama. Zaten soyadım Halıcı.
Evet. Ama ismine de kızınızın adını koydunuz.
İsmimi de kızımın ismini koydum.
Güzel olmuş.
EBRU Halı Yıkama olarak şeffaf olsun diye.
Güzel olmuş. Evet. Şimdi bayanların tabii daha çok talep gördüğü bir hizmeti yapıyorsunuz.
Aynen.
Hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Neye önem verirsiniz? İnsanlar çünkü halılarını, çeşitli ürünlerini size teslim ediyorlar.
Evet. Şimdi öncelikle zaten temizlik, hijyen ilk önce bir evde halıdan başlar.
Evet.
Çocuklarımız için ne bileyim bakteriyel aynen %80'i bölümü halıların üstünde geçiyor.
Halının üstünde zaten dediğiniz gibi hep oynar çocuklar zamanlarını. Hı hı.
İlk önce işte biz halıları temizlerken ilk önce %100 hedefimiz hijyen olması.
Bir de kullandığınız ürünün kalitesi değil mi?
Kullandığımız ürünün kalitesine zaten dikkat ediyoruz.
Evet. Sürekli aynı firmalardan herhalde ürün alıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen, aynen.
Nereden geliyor malzemeler?
Malzemeler çeşitli firmalardan, İzmir, genellikle İzmir'den alıyorum.
Firmalardan. Öyle İzmir'den. Oradan bilindik bir markayla çalışıyoruz.
Aynen, aynen.
Şimdi Mustafa Bey, ben sizi aradım. Evden halımın alınıp güzelce temizlenip yıkanıp bana geri gelmesi lazım. O aşamayı şöyle bir anlatalım mı? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi ilk önce telefonda siparişimizi aldıktan sonra servis aracımızla gidiyoruz.
Evet.
Evlerden halılarımızı topluyoruz.
Adreslerden topladık.
Adreslerden tek tek topluyoruz. Dükkanımıza getiriyoruz.
Hı hı.
Dükkanımızda ilk önce zaten üstü temizlenmesi gerekiyor. Temizlemesini yapıyoruz, çektirmesini yapıyoruz.
Çeşitli hani kıldır, lekedir, bazı şeyler oluyor halının üzerinde.
Aynen. Onları üstünden püskürtüyoruz.
Evet.
Ondan sonra yıkama aşamasına geçiyoruz.
Hı hı.
Yıkama aşamasında halıyı ısladıktan sonra deterjanlarımızı döküp halıyı bol köpüklü olarak hijyenik bir şekilde yıkıyoruz.
Tamam.
Yıkadıktan sonra durulama işlemini yapıyoruz. Duruladıktan sonra sıkma makinemize atıyoruz.
Sıkma var.
Sıkma makinesinden sonra zaten sera sistemimizde kurutma sistemimiz, sera sistemi.
Evet.
Seramızın içine askılıkları asıyoruz.
Asıyorsunuz. Kurudu. Daha sonra tekrar bir kontrol.
En sonra kuruduktan sonra oradan halımızı alıyoruz. Kurulama son evreye geldiği zaman son, evet.
Son bir rutuşlar, şöyle bir kontroller yapılıyor anladığım kadarıyla. Böyle parfümler falan sıkılıyor. Sıkar mısınız?
En sonra parfümü sıkıp paketleme aşamasına geliyoruz.
Peki paketledik. Araca koyduk. Tekrar adrese tarif ettiğiniz zamanda değil mi götürüyorsunuz?
Araca koyduk. Teslim ediyoruz. Aynen.
Ne kadar veriyorsunuz zaman dilimi?
Zaman dilimi işin yoğunluğuna göre değişiyor ama bizimki en kısası.
Hızlı bir şekilde 3 gün, 2 gün, evet, o aşamalarda teslimler yapabiliyorsunuz.
Yani hızlı bir şekilde 2 gün, 3 gün o aşamalarda. Ha, evet.
Peki şimdi bu güzel çalışmanızın dışında sizin bir de oto yıkama ve oto kuaförle ilgili hizmetleriniz var.
Ver.
Orada nasıl bir hizmet dönüyor?
Şimdi oto yıkamada detaylı temizliğe yapabilen firmalardan birisiyim yani Boyabat'ta.
Bilirsiniz. Hı.
Evet.
Çünkü halı yıkamada da o sera dediğiniz sistem de aslında güzel. Sonuçta burası bir sanayi sitesi. Halılara leke ve dışarıdan bir unsurun, tozun gelmemesi lazım değil mi?
Bize o önemli zaten.
Bunu yapmışsınız zaten.
Tabii.
Araçta da aynı şeye önem veriyorsunuz anladım.
Tabii aynı temizlik, aynı hijyeni araçta da uyguluyoruz.
İç dış temizlik var.
İç dış temizlik var, iç dış motor temizliği var. Ondan sonra detaylı temizlik, koltuk, tavan, taban, bütün unsurları hepsini yapabiliyoruz.
Hı hı. Onları da yapabiliyorsunuz.
İmkanımız var.
Gayet güzel. Sektörle ilgili hedef beklentiniz ne ustam? Böyle kafanda bir şeyler var mı? Bu işi daha da büyütmeyi planlıyor musunuz? Böyle kurumsal bir kimlikte büyümeyi hedefliyor musunuz? Sonuçta bu iki işte güzel iş yaptınız.
Aynen. Hayallerim var tabii ki. Ben temizlik işiyle ne bileyim temizliği çok seviyorum.
Hı hı. Evet.
Temizliği sevdiğimden koltuk çekyat, oturma grubu efendim evlerde temizliğe de gidiyorum.
Ha bu da var değil mi sizin?
İşte tabii biz bunu yani ileride temizlik şirketi olarak bir hedefim var.
Evet. Bir firma yapalım, büyük kurumsal bir kimlikte büyüyelim diyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Bu da bir güzel bir hedef. Bu evlerdeki temizlik olayı da önemli aslında değil mi? Yani çok talep geliyor mu?
Tabii tabii.
Gidiyor musunuz böyle?
Geliyor, geliyor aşağı yukarı 2 günde bir, bir günde bir, bir tane oturma grubu yıkadığımız oluyor.
Bir oturma grubu yapabiliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Stor perdeler temizliyorsunuz.
Aynen, stor perde temizliğimiz de var.
Ama sektörünüzün önü açık. O işle ilgili böyle farklı farklı kollarda da hizmetler var. Ofis temizliğidir, camiler. Değil mi?
Camiler, evet, cami temizliği tabii.
Bunu
Hepsine gidebiliyoruz, yapabiliyoruz.
gidebiliyorsunuz. Gayet güzel, gayet güzel. Peki size başarılar diliyoruz. Ancak şöyle Ebru Halı Yıkama'nın ve otomotiv anlamdaki hizmetlerinizden faydalanmış müşterilerinize bir teşekkür, son sözlerinizi alalım ustam.
Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki sayın müşterilerimize firmamızı tercih ettiği için, bize bu güvenlerini verdiği için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sonuçta dediğiniz gibi insanlar önemli bir ayrıntıdan bahsettiniz.
Tabii.
Araçlarını ve evlerinin en güzel köşelerini süsleyen halılarını, perdelerini size emanet ediyorlar. Siz onlara En iyi profesyonel hizmeti veriyorsunuz burada.
Evet. Veriyorum.
Peki. Ben size başarılar diliyorum ustam.
Elim. Teşekkür ederim.
İnşallah böyle ilerleyen zamanda kurumsal kimlikte büyümede sizinle tekrar yeni bir röportajda buluşmak dileğiyle ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet değerli Posta Gazetesi'nin izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi sizlere Karadeniz'in incisi Sinop Boyabat ilçesi sanayi sitesinden Ebru Halı Yıkama'dan firmamızın sahibi beyefendi Mustafa Halıcı'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.